Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün uzun zamandır video atmadığım için video atıyorum. Ee, çok özür dilerim video atmadığım için, iyi seyirler. Oğlum buraya gelerek iyi yaptık ha. Evet iyi yaptık.
Aferin kızım, aferin.
Evet iyi yaptık değil mi? İyi yaptık değil mi? Bir yüz yirmi üç. Yani Miraç. İyi yaptık değil mi? Gelmekte buraya. Evet iyi yaptık. Ha hadi tatile. Hadi tatile gidelim. Dur lan. Dur lan. Arabadan ben biri alıp geliyorum. Bekleyin. Iıı, yemek. Ya bu öküzü niye getiriyorsun? Bu bizi yer ya. O bizi yerse vallahi karnındaki bizi çıkartırım ben. Yanımda bıçak var. Tamam hadi denize girek mi? Girek girek. İlk ben gireceğim. Ah. Ah, bekleyin ya. Ben denizde yüzebilirim. Hadi izlersin, izlersin, izlersin. Tamam bekleyin hemen yüzeceğim. Oo, burada kan var ama neyse ben yüzüyorum. Oo. Allah! Yüzemiyorum. Yüzemiyorum. Allah. Canım gitti. Oh. Selamun aleyküm. Oha yuh yuh. Denizi çökerttim be. Manyak oğlum manyak. Geç içeri hadi. Sen bizi yersin. Aa, ben bunu ne? Lan oğlum öküzlük yapma, gelirim oraya şimdi. Tamam. Evet neyse. Şimdi biraz ee, bir yerleri araştıralım. Brap brap brap. Ha, ha bu kimdir ya? Brap brap. Brap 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 brap. Brap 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 brap. Bu benim sinirlerimi oynatmaya başladı. Bak kardeşim sen deliysen yürü git lan. Aa, bırak bırak. Gerizekalı bırak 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 diyor. Yürü git. Tövbe estağfurullah.
Abi bu ne yapıyor? Ben onu indiririm. Bok indirir. Gerisi. O da bana bağlıyor ha. Vallahi senin kafanı gözünü çıkartırım. Arkadan sana da şimdi dalarım. Muz. Efendim abi. Hadi gel. Akşam oldu, uyuyak ya. Tamam hadi uyuyalım. Hadi. Abi uyandık ya. Evet uyandık. Çok güzel uyuduk ama. Evet de karşıda bir şey var. Siz burada kalın dostlar. Biz şişko adamla gideceğiz. Hadi gidelim. Bu ne ağzını satayım? Bu ne ya? Hadi gidiyoruz. Tamam gidelim. Dur bir gidelim ya. Benim uçma gücüm var. Allah. Dede geliyorum. Şişko adam gücü. Yeah. Kırdım be kırdın. Burada biri var. Burada biri var. Dur. Düt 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 düt. Selamun aleyküm kardeş. Bunlar ne? La bu doktor. Tak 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 tak. Ne diyorsun kardeşim, bir çık. Biz buraya geldik, biz korsanız. Çek sen varsın. E, evet. O, o gerizekalılar beni bırakıp gitti. Yalnızlık çekiyorum. Yazık kardeşim ya. Yazık ya. O dur şurada bir, o şurada bir şey var ya. O şurada bir şey vardı. Ya burada bir şey var. La, la, la. Bu ne? Oy. Oh. Bu ne ya, karnımda bir şey olmaya başladı. Bak karnımda ne oluyor? Lan bizim oğlana ne oldu? Lan kan kanka. Kanka geldim. Allah ne olmuş adama lan? Lan adama ne oldu? Kardeşim iyi misin? Adam ses vermiyor. Şunu iyileştir gerizekalı. Ses. Ses lan. Allah Allah. Bir yarı yüz yirmi üç müsün bir aç mısın belli değil. Açak çak çak çak. Allah gagalarıma. Çıktım be gerizekalı. Ne yapacak anca? Oo, bakalım ne yapabiliriz buna. Çok şişko. Gerizekalı bu yaşamaz ya. Bunun kilo vermesi lazım. Buna bir damla falan bir şey verin. Durun ya. Şuradan ona bir şey vereyim ben. Şuradan güzel bir iğne vardı. Lan iğne nerede? İğne nerede? İğne nerede? Tövbe estağfurullah. İğne nerede bilmiyorum. Dur şuna iğneyi varayım. Vereyim şuna iğneyi. Dur. Ah girme. Lan iğne veriyoruz kendimize ama.
Hadi bismillah. Oh! Oo, ben hayata geri döndüm. Doktor bey çok teşekkür ederim. Gelin sizi öpeyim. Aa, kafa. Lan adamın kafaya ne oldu? Dur. Dur lan geri zekalı. Sus. Sen bir git. Eh, eh. Ah, sen bir denizden git abicim ya. Beni niye atıyorsun? Yürü git. Aa, aa. Nefes alamıyorum. Yok yok. Adama ne oldudur ona bakmam lazım. Abi ne oldu adama ya? Sesi çıktı. E, öldüm. E. Ne oldu ya? Tövbe estağfurullah. Lan şey döndü. Ben tekneyi döndürdüm mal gibi. Abi adama ne oldu dur ya. Gel şöyle. Adamı öldürdük ya. Of, katil olduk. Dur benim sana bir ilacım vardır. Şunu sana bas. Sen düzelirsin. Adam geberdi be. Dur seni iyileştireyim evlat. Çok teşekkür ederim doktor bey. Neyse biz gidiyoruz. Hadi size iyi akşamlar. Hadi. Şarkı söyle hadi gidiyor. Hadi. Allah dur kahretsin. Dur geliyorum. Allah. Geri zekalı boğuluyor musun sen ya? Mal her şeyde boğuluyor. Ya sen nasıl bir insansın ya? Adama bak. Adam göbekten yüzemiyor ya. Gerizekalı. Gerizekalı. Adam da gitti zaten. He biz ne yapacağız? Ne yapacağız ne bileyim ya ben. Ben yatıyorum. Adam yatmaya gitti. Öküz oldu öküz. Uf abi çok acıktım ya. Ura! Selamun aleyküm. Ve selamun aleyküm kardeş. Acıktın sen hanım. E, evet. Beni yiyebilirsin kardeşim. Ben çikolata adam. Tamam yiyeyim. Oh yiyeyim şöyle am. Oh adam yedim ya. Vallahi bir başı belama gelmez bir şey. İnşallah bir bela gelmez başıma yani. Dın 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 dın. Selam. Oğlum tatilde de bir rahat yok lan, bir gidin ya, Allah Allah. Hemen kovboy formama bürünmem lazım.
Ya kovboy forma verimde. Şimdi seni geberteceğim oğlum. Oğlum senin şimdi işin bitmedi. Tek mermimle, tek mermimle öldüreceğim seni. Al. P -p pardon. Rezil olduk. Allah. Lan ne? Na nasıl ya? Allah kahretsin, mermilerim bitti, sen ölmez misin be adam? Ben asla ölmem. Lan bacağım koptu, dur. Dur, bacak koptu. Oh, ben asla ölmem. Sana dedim ki ben asla ölmem. Çünkü ben ben her zaman I'm always come back. Evet. Ya yardım edin. Yardım edin. Allah kahretsin, elindeki silahı. Yardım edin. Yardım edin. Kimse ona bir şey yapamaz mı? Allah, bir de sen eksik. Sana kaç kez dedim çocuklar bir şey yapma diye lan. Lan. Aa, kolum koptu. Ama geri gelir. Geber lan. Geber. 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 Hadi adam. Hadi. Ah. Ben öleceğim. Dur lan, ölme. Ölme, dur. Seni iyileştireceğim kardeş. Ben geber. Bana ne oldu lan? Kendime de yine basmam lazım. Tekrar. Oğlum size yine gelmiyor mu? Bize yine hiçbir şey işlemez. Allah, geberdim ya. Of.